Herkese merhaba. Ben Investing.com Pazarlama Müdürü Duygu. Bugün sizlere WarrenAI'ya günlük yatırımcılar için eklediğimiz yeni özelliğimizi anlatacağım. Günlük yatırımcılar için tasarladığımız yapay zeka destekli yeni grafik analiz özelliği birden fazla varlık ve zaman diliminde grafikleri bir bakışta analiz etmenizi sağlıyor ve size giriş çıkış noktaları, stopları ve hedeflerle birlikte net bir yön gösteriyor. Gelin şimdi buna nasıl ulaşacağınıza bakalım. Bildiğiniz üzere altın şu an çok büyük bir revaçta. O yüzden ben altın yazdım ama siz dilerseniz arama kısmına istediğiniz herhangi bir hisseyi vesaire de yazabilirsiniz ya da dövize de bakabilirsiniz. Tıklıyorsunuz. Sonra sayfaya ulaştıktan sonra gördüğünüz gibi biraz aşağı iniyorum ve burada grafiği analiz et özelliği var. Tıklıyorum ona. Gördüğünüz gibi hemen analiz etmeye başlıyor. Hiçbir soru sormanıza gerek yok. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Direkt kendisi analize başlıyor ve şu an yapay zeka birden fazla zaman dilimini analiz ediyor ve düzinelerce göstergeyi işliyor. Sonrasında da şu anda en önemli olan 3 ya da 4 tanesini filtreliyor. Tabii bu kadar detaylı bir analiz yaptığı için ve grafiğin her bir detayına girdiği için işlem 1-2 dakika sürebiliyor. Trader'ın rolünü gene çerçeveleme, gene onun üzerine odaklandı. Yani sadece bir şeyin analiz edip bırakmıyor. Onu tekrar tekrar bakıyor ki doğru bilgiyi size ulaştırsın ve gördüğünüz gibi de getirdi. Ve diyor ki ilk önce bize dedi ki teknik analizi altın için 15 dakikalık grafikte şu an 15 dakikalık grafik açık olduğu için onu bana gösteriyor. Fiyatını diyor gösterdi bana ve piyasada yön arayışında olduğunu söylüyor. Kısa vadede güçlü bir destekten toparlanma sinyali gelse de asıl risk baskın düşüş trendinin devam etmesi olarak özette belirtti. Kritik sıkışma alanlarını gösterdi. Destek, direnç, no trade alanı. Sonrasında ayı senaryosunu getirdi. Düşüşte avantaj olduğunu gösterdi. Gene burada gördüğünüz gibi olasılık, giriş, agresif dedi mesela, giriş temkinli. Burada direkt stop, hedefler, yönetim. Ve aynı zamanda da ne diyor mesela, neden işe yarar? Düşüş trendi, zayıf hacim ve süper trendin kırmızıda olması satıcıların üstünlüğüne işaret ediyor dedi mesela. Boğa senaryosunda da kısa süreli toparlanma olduğunu söylüyor. Olasılık, giriş, agresif yine giriş temkinli, stop, hedefler ve yönetim olarak yine ayırdı. Burada da mesela riskli buldu ve dedi ki neden riskli? Aşağı yönlü ana yapı bozulmadan yukarı ataklar genelde kısa ömürlü olur.
İzleme ve risk dersi dedi. Burayı da hacim, RSI ve ana ders olarak ayırdı. Ve diyor ki dilerseniz işte günlük grafik analizini de inceleyebilirim. İster misiniz diyor. Burada grafiği de görebilirsiniz. Siz evet dediğinizde hemen yine aynı şekilde analize başlayacak. Dediğim gibi sadece bu böyle hani altın vesaire için geçerli değil. Girdiğiniz diyelim, değiştirelim mesela bunu. Türk Hava Yolları. Şurada hemen çıktı zaten. Herhangi bir hisse içinde bunu çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Yine aşağı iniyorum. Çok az. Hemen grafiği analize de bastım. Ve gördüğünüz gibi hemen teknik göstergeler analiz ediliyor. İşte önemli formasyonlar ele alınıyor. Hemen bunların analizine başlıyor. Bakalım Türk Hava Yolları için ne diyecek? Yine aynı şekil sistem çalışıyor. Tüm analizleri, geri plandaki tüm analizleri inceliyor. Yani burada ne yaptığını da görebiliyorsunuz. Yani sadece arka planda bir şeyler yapıp size burada sadece bu işlem şu kadar sürecek demiyor. Ne yaptığını da detaylı analizini sizlere sunuyor orada. Ve dedi ki günlük trafikte, pardon grafikte teknik tablo oldukça net. 270 TL seviyesindeyiz ve güçlü bir düşüş trendi hakim. Aşırı satımda olması kısa vadede tepki alımı olasılığını arttırsa da genel eğilim hala boğaların değil ayıların yanında olduğunu söyledi. Ayılar sağda düşüş trendinin anatomisi, ana görünümü burada sunuyor. Kritik destek ve dirençleri gösteriyor burada. En güçlü desteği, ilk direnci ve güçlü direnci. Boğalar nerede nefes alabilir diye yine detaylı analizini yapıyor ve oyun kitabı bize burada sunuyor. Giriş noktası, stop seviyesi, hedefler, risk, ödül ve güven şeklinde. Bunu da ayı, boğa ve nötr olarak ayırıyor. Yine senaryolarını burada açıkça belirtiyor ve öğrenilecekler olarak da yine burada tek tek analizini gerçekleştiriyor ve uyarıda da bulunuyor. Risk yönetimi ve tuzaklar olarak diyor ki şu an uzun pozisyon almak bıçak tutmak kadar riskli. Net dönüş sinyali olmadan yukarı yönlü işlemler tuzağa dönüşebilir. Stoplar her zaman şart, yanlış kırılımlar sert kayıplara yol açabilir gibi. Ve diyor ki tek derste, yani tek bir bağlamda bunu ele alırsak aşırı satımda hemen alıma atlamak yerine ana trendin hala güçlü olduğunu unutma. Trendin karşısına işlem yapmak ancak güçlü bir dönüş formasyonu ve belirgin destekten sonra mantıklı olur dedi. Yine aynı şekilde az önce altında sorduğu gibi burada da diyor ki haftalık grafiğinde teknik açıdan incelememi ister misin? Haftalık analiz, ana trend ve uzun vadeli destek dirençler için daha fazla fikir verebilir gibi. Evet dediğinizde bunun analizini gerçekleştirecek. Gerçekten çok güzel bir özellik tasarladık sizler için. Uzun zamandır zaten bunun da yorumlarını alıyorduk. Teknik yatırımcılarımız ve günlük traderlar için gerçekten çok detaylı bir analiz oldu. Tabii biz WarrenAI'yı tek tek bunun detaylarını arka planda ince işledik ki hiçbir detayı gözden kaçırmasın ve kullanıcılarımızın ve traderların en önemsediği noktaları ele aldık. Şu an her bir analiz 5 krediye tekabül ediyor. Ücretsiz olarak kullanan kullanıcılarımız için 10 kredi veriyoruz. Pro kullanıcılarımız bildiğiniz üzere WarrenAI için 50 krediye sahip. Yani bu da 10 analiz hakkı demek oluyor. Pro Plus kullanıcılarımız bildiğiniz üzere onlar da 500 krediye sahip. Bu da 100 tane analiz hakkına sahip oluyor. İncelemek isterseniz aşağıda linkini bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.